Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ginepik tavşanımla e, tanıştıracağım sizi.
Evet.
Gördüğünüz gibi böyle bir tavşan.
GİNEPİG aldık. Tavşan da değil o ama aslında kendine özgü.
Hamster falan da değil. Yani böyle kendine özgün bir hayvan. Biraz korkuyor.
Amerikalılar çok severmiş bunu. Her evde bakarlarmış.
Hiçbir sorunu yok.
Üstünü açalım mı?
Bence de.
Evet, üstünü açalım.
Ay. Ah, tamam.
Dur, arkadan açmadık. En arkada, en arkadakini açtın mı? Aç onu kızım.
Ağzını açamamış. Oy.
Bunu burada tavşan kafesine, e, taşıma kafesine koyduk da şey, kedi.
Kedi kafesi de değil ya. Tavşan kafesi de denilebilir. Bakın böyle. Ama çok korkuyordur. Elime alayım. Bakın. Bazılarınız tavşana, bazılarınız da hamster'a benzetebilir. Çok normal, ben de benzettim. Sonra biraz araştırdığımızda da hiçbirine benzemiyormuş.
Evet, neler aldık ona? Onları gösterelim.
Neler aldık? Böyle e, bunun talaş falan buna ihtiyacı olduğu için böyle talaş.
Şöyle bir talaş aldık. Tavşan için özel. Sonra köyden buğday getirttirdik.
Böyle şurada gezsin. Buğday.
Organik buğday bu arada.
Bu yem zaten bilirsiniz, şu yem.
Bu yemiymiş ama bu organik değil. Ama içinde her şey var. Tavşan buna bayılıyor. Yani ginepik.
Ginepik. Böyle gördüğünüz gibi.
Bunun bir alt, bir alt modeli var bunun.
Eğer
Ee, bir ucuzu var. Onun içinde bu kadar e, çeşit, bu kadar özellik yok.
ginepik e,
beş lira daha fazla ver. Bunu al.
ginepik e, hayvanları için şöyle bir tavsiye verebiliriz size. Özel öyle bir tavsiye. Şöyle yani.
Ayağımın altına geldi.
Ay ezecektim baba.
Ver bakalım sen.
Şimdi yani buğdayı çok seviyorlar. Buğdayı tükettikleri için bol bol buğday yemesi gerek. Bir de e, bol bol sebze yerse belki de daha güçlü, kuvvetli olur. Bir de bunların tüyleri hiç büyümeme özelliği daha ayrıntılı olduğu için daha güzel bence.
Şurada da ot aldık köyden. Organik istedik, gönderdi. Anne baba sağ olsun. Ee, biraz organik besliyoruz ginepikimizi ama
Buralarda geziniyor.
Görüyorsunuz gerçi sağlık durumu da çok iyi.
Bir hafta önce almıştık. Yani e, alırken çekecektik ama zaman bulamadık. Zaten benim de hiçbir haberim yoktu.
E biraz sü- sürpriz oldu.
Sonradan haberim oldu. Evet.
Ama çok tatlı bir hayvan, yüzü falan. Harika bir hayvan.
Bir hafta yeni oldu.
Beslenir yani.
Bir hafta yeni oldu. Ee, yani çok güzel bir hayvan. İlk defa duymuştum ben de. Tavşan alır, alacaktık normalde ama ginepik diye bir mar yani hayvan türü duyduğumuzda, hatta biz görmüştük. Bu nasıl bir şey hayvan diye araştırdık ve bulduk.
Tamam, yeter ona o kadar ot.
Şöyle.
Otu da çok seviyor bu arada.
Aa! Ay burada. Kız, ben şuraya oturayım şöyle.
Buğdayı da koyalım.
Çok güzel geziniyor. Kumlar yani e, talaşı sürekli değiştirirseniz e, yani koku yapmaz. Kesin bir bilgi bu.
Evet. Talaşı. Gerçi onun bak e, Guinea Pig'in bir huyu var. Tuvaletini genelde belli yerlere yapar. Buradan da talaşı alıp oraya buradan talaş koyabiliriz. Bu talaşı pet shop'tan bulabilirsiniz. Sıkma.
Herkes. Bu arada adı Karamel.
Evet.
Çünkü karamel rengine vuruyor daha doğrusu. Öbür tavşan tavşan değil. Yani bu tavşan değil ama bak çıkmayı öğrendi artık. Bak böyle tepelere falan.
Biz ona tavşan diyoruz.
Ama biz buna tavşan diyoruz. Ginepik hep aklımızda olmadığı için arkalara doğru gidiyor.
Malzemeleri koyduk.
Ginepik hep aklımızda olmadığı için tavşan diyoruz.
Şimdi yerine yavaş yavaş koyalım onları.
Kısaltış.
Şey, yine pikimizi.
Biraz dolaşsın bence. Videonun sonuna kadar biraz dolaşsın.
beş dakika oldu. Çok fazla uzatmayalım, beklemeyelim. Ee, biz bunu böyle salıyoruz, ara ara geziniyor. Şu halıyı da alıp e, normalde de yazın sinekliği kapatıp burada serbest gezecek. Yani biz de çok rahat edecek arkadaşlar. Şöyle.
Dur şunları böyle yapayım. Aslında bu kedi kafesi. Kedi kafesi niye böyle derseniz başka.
Kedi taşıma kafesi bu.
Evet.
Tamam, öyle kalsın.
Dur hayır, bunları koyalım iyice.
Yeri de gayet güzel.
Neredesin? Ginepik. Ginepik.
Bak sen arkadan kovala.
Şşt.
Tam öne gelsin. Tamam, geldi.
Böyle.
Ha, yerine buldu. Yeri de kapatalım şimdilik.
Böyle bir hayvan aldık. Sürekli eve hayvan alıyoruz, balık alıyoruz, kuş alıyoruz. Ee,
Bazılarınız çok soruyor kaç tane hayvanınız falan var diye. Daha doğrusu net olarak balık var. Hint bülbülleri var dört tane. Zaten bir video gelmiştir hani bir tane şeyimize.
evet attım ben o videoyu.
Evet.
Onlar da o dişi Hint bülbülünü de aldığımız eşleşmiş eşiyle.
İzleyin onu da, bunu da izleyin.
O da yakında yumurta sahibi olacağız yani.
İnşallah. O da eski kuş gibi ölmez inşallah.
Şimdilik İnşallah.
Yani ara sıra bu Ginepik'le videolarımız gelecek. Çok video gelmeyecek ama öyle. Kuşlarla daha çok video gelecek. Şimdilik videomuz bu kadar. Şuradan beğenip abone olup unutmayın. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.